Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda sizlere Avrupa Birliği lastik etiketlerinin ne anlama geldiğini, lastik seçimi yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatan ve kısa pratik bilgiler veren bir video hazırladım. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. A B lastik etiketleri her lastik hakkında güvenlik ve çevre ile ilgili önemli bilgiler vermektedir. Lastikleri ıslak zeminde sürüş hakimiyeti, yakıt verimliliği ve dış yuvarlanma gürültüsü açısından karşılaştırmamıza yardımcı olur. Yakıt verimliliğiyle başlayalım. Araçlarımızda kullandığımız lastikler yakıt tüketiminin yaklaşık yüzde yirmisinden sorumlu. Yani bu şu anlama geliyor. Şehir içerisinde on litre yakan bir aracın iki litrelik yakıt tüketimi sadece lastiklerin yuvarlanma direncinde kayboluyor. Bu bakımdan ekonomik bir, e, lastik almak, lastik tercih etmek daha az yakıt kullanılması anlamına gelecektir. Yakıt verimliliği A harfinden G harfine kadar harflerle sınıflandırılmıştır ve her bir kademe arasında bin kilometrede bir litrelik yakıt tasarrufu yapılacağı anlamına gelmektedir. Devir madem ekonomi devri, biz de yakıt verimliliği C ve A olan iki lastiği kıyaslayalım. İki kademe arasında her bin litrede iki litre yakıt tasarrufu sağlanabilmektedir. Lastik ömrünü kırk bin kilometre olarak hesaplarsak ömrü boyunca seksen litre, bunu da güncel fiyatlarla çarparsak toplamda dört yüz seksen liranın cebimizde kalacağı anlamına gelmektedir. Yakıt verimliliğini etkileyen iki etkeni daha söyleyelim ve daha sonra ıslak zeminde sürüş hakimiyetine geçelim. İlk olarak düşük lastik basıncı. Lastik basınçlarınızı mutlaka iki haftada bir kontrol edin. Aynı zamanda aracınızın ağırlığı. Aracınızın ağırlığını değiştiremezsiniz fakat bagajınızda ekstra gereksiz yük kesinlikle taşımayın. Bu size ekstra yakıt olarak geri dönecektir. Islak zemin sürüş hakimiyetiyle devam edelim. Peki ne anlama geliyor? Lastiğin yağmurlu havalarda yola tutunma yeteneğini ifade etmekte. A'dan F'ye kadar harflendirilmiş A sınıfı bir lastik en iyi performansı gösterirken F sınıfı ise daha kötü bir performans sergiliyor ve A ile F arasında on sekiz metre gibi çok büyük bir mesafe bulunuyor. Bu da seksen kilometre ile yapılan ıslak zemin fren testlerinde elde edilen değer. Gürültü seviyesiyle devam edelim. Otomobillerden üretilen sesin çoğu lastiklerden kaynaklanmaktadır. O yüzden gürültü seviyesi lastik seçiminde önemli bir rol oynamaktadır. Gürültü değeri siyah dalgalarla sembolize ediliyor. Bir siyah dalga sessiz, iki siyah dalga orta, üç siyah dalga ise gürültülü olduğunu gösteriyor.
Avrupa Birliği standartları gereği lastiklerin üzerinde bulunan etiketlerin ne anlama geldiğini öğrenmiş olduk. Islak zeminde yol tutuşu, yuvarlanma direnci yani yakıt tasarrufu ve gürültü olduğunu öğrendik. Fakat lastik alırken sadece bu üç değeri değil, aynı zamanda kuru zeminde fren performansı, konfor ve diğer özellikleri göz önünde bulundurmanızda fayda var. Videoyu burada sonlandıralım. Sağ tarafta çıkan linke tıklayarak kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aynı zamanda sosyal mesajımızı da verelim. Evde kal, hayatta kal diyelim. Görüşmek üzere.